Arkadaşlar merhabalar. Sizlerle bugün polinom konu anlatımı ve soru çözümü yapacağız. Hadi dersimize başlayalım. Şimdi daha önce biz polinomlarla alakalı biliyorsunuz e, polinom kavramı nedir, hangi fonksiyonlar polinom olur, hangileri olmaz şeklinde bir çalışma yapmıştık. E, bugün de bunlarla ilgili biraz soru çözüp konumuzun devamını getirelim. Polinom konusundan ilerleyişimizi sürdürelim. Evet, gerçek katsayısı, katsayılı polinom olup olmadıklarını inceleyiniz diyor. Daha önceki dersimizde söylemiştik. Polinom olması için x'ler paydada olmayacaktı ve x'lerin üzeri doğal sayı olacaktı değil mi? X'lerin üzeri doğal sayı olacaktı. Bir de kökün içerisinde olmayacaktı. Yani köklü ifadenin içerisinde x olmayacaktı. Bunlara dikkat edecektik. X paydada olmayacaktı. Evet, şu x'ine dikkat edeceğiz. Şimdi birincisinde bakalım A şıkkında x paydada mı? Hayır. X kök, köklü ifadenin içerisinde mi? Hayır. X'in üzerindeki ifadeler doğal sayı mı? Evet. Burada bir var. Burada iki var. Ee, burada da aslında x üzeri sıfır var. Bakın yani yedinin yanında aslında ne var? X üzeri sıfır var. Bütün sabit terimlerde x üzeri sıfır vardır aslında burada. Dolayısıyla bu bizim için bir polinomdur. B şıkkına bakalım. Şimdi B şıkkında e, bakın köklü ifade var. X kökün içerisinde kalmış arkadaşlar. X kökün içerisinde çıkabiliyor mu? Hayır. Kök dışına çıkamadığından dolayı bu polinom değildir. E, burada e, köklü ifade yok, payda yok. Dolayısıyla bu buz gibi polinomdur. Burada bakın bir bölü x var. X paydaya düşmüş bakın. X paydaya düştüğü için yani bir bölü x, x paydada olduğu için bu polinom değildir. Ama derseniz ki hocam ben bunu üslü sayılardan şöyle yukarı çıkarabilirim derseniz bir bölü x'i ben x üzeri eksi bir yazabilirim diyebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama bu sefer eksi bir doğal sayı olmaz. Biliyorsunuz doğal sayı olması için şey, polinom olması için buranın doğal sayı olması gerekirdi. Dolayısıyla bu polinom değildir diyoruz. İfadesi polinom olduğuna göre A'nın alacağı kaç e, alacağı farklı değerleri bulunuz diyor. Şimdi bakın bunun polinom olması için x'in üzerinin ne olması lazım? Doğal sayı olması lazım. Yani x'in üzerinde yedi eksi a ifadesinin doğal sayılar nedir biliyorsunuz? Sıfırdan büyüktür veya sıfır eşittir. Ee, buradan eksi a'yı sallayalım karşıya. Hops, a küçük eşittir yedi oldu. Yine buradaki x'in üzerindeki ifadenin de doğal sayı olması lazım. Yani a eksi beş büyük eşittir sıfır. Bunu sallayalım karşıya. A büyük eşittir beş oldu. O zaman a beşten büyük. Nedir beşten büyük veya eşit? beş var, altı var. yediden de küçük veya eşit. Bir de yedi var değil mi? Bakın beş, altı, yedi. Yani şu her iki şartı sağlayacak. Hem beşten büyük veya eşit, hem de yediden küçük veya eşit. O zaman beş, altı, yedi var sadece. Yani A'nın alacağı farklı değerleri bulunuz. beş, altı, yedi yani sadece üç tane diyoruz. üçe bakıyoruz. İfadesi bir polinom olduğuna göre diyor. Yine aynı mantığı yapıyoruz. X'in üzeri doğal sayı olacak hocam. Yani on beş bölü n bunun doğal sayı olması lazım.
Yine x'in üzerindeki n eksi dördünde doğal sayı, doğal sayılarda nedir? Sıfırdan büyük veya sıfıra eşittir. Sallayalım bunu karşıya. N büyük eşittir dört olur. Ve on beş bölü n'in de doğal sayı olması lazım. Dolayısıyla on beşe bölünebilen bir sayı olması lazım. N'in değil mi? Bakın on beş bölü n. Yani n on beşi bölebilmeli. Hem de dörtten büyük olmalı. dörtten büyük on beşi bölen n kaç olabilir? beş olabilir. Bir de on beş olabilir değil mi? on beş on beşi bölerse bir olur. on beş beş, on beş bölü beş üç olur. Gayet güzel. Tamam. Sıkıntı yok. O zaman bizim değerlerimiz neymiş? beş ve on beş uyarmış. Tamam mı arkadaşlar? Yani önemli olan e, x'in üzerine doğal sayı yapabilmek. X'in üzerine doğal sayı yapmak için dörde eşit veya dörtten büyük. Tabi o değerler on beş bölü n ifadesinde doğal sayı yapmalı. on beşi neye bölersem doğal sayı olur? beşe, bir de on beşe deyip bitiriyoruz. Şimdi polinomun özellikleriyle alakalı biraz çalışma yapalım. Şimdi bir polinomda e, katsayı kavramını öğrenelim sizinle. Şimdi katsayı dediğimiz şey şudur. Her, önce kaç terim olduğuna bakacaksınız. Yani polinomda kaç terim var? Bakın bir, iki, üç ve dört terim var. Şimdi dört terimimiz var burada. E, katsayı yani her terimdeki sayıları söyleyeceksiniz. Yani adı üstünde katsayı diyor, bak sayı. Yani her terimdeki sayıları söylemeniz yeter. E, katsayı dediği için. Şimdi burada birinci terimdeki sayı nedir? üç. O zaman katsayı üç oluyor işte. E, ikinci terimdeki sayı nedir? Buna dikkat edin. Eksi kök iki mi diyeceğiz yoksa sadece kök iki mi diyeceğiz? Eksi kök iki diyeceğiz. Eksi karekök iki diyeceğiz. Çünkü bütün katsayılar işaretiyle beraber söylenir. Tamam, şunun hepsi bir terimdir yani. Evet. Böyle. Ee, peki üçüncü terime bakalım. Üçüncü terimde, üçüncü terim şudur. İşaretiyle beraber söyleyeyim. Üçüncü terimde de bakın eksi bir bölü iki x. Dolayısıyla buradaki sayı eksi bir bölü iki oluyor. Dördüncü terim ise sabit terimdir. Ve oradaki sayı da eksi yedidir işte. Bu kadar. Tamam. Olay bitti. Yani işte buradaki katsayıları biz söylemiş olduk. Neymiş? üç, eksi kök iki, eksi bir bölü iki ve eksi yedi. O zaman katsayılar işaretiyle beraber söyleniyormuş. X küplü terimin katsayısı nedir diyor. İşte x küplü terim bu zaten. Onun katsayısı da eksi kök iki. Tamam. Silelim şöyle.
Tamam. Devam ediyoruz. Polinomun baş katsayısı nedir? Şimdi polinomun baş katsayısı, aslında önce polinomun derecesini yapalım. Ondan sonra baş, baş katsayısı konuşuruz. Yani C şıkkını sona bırakalım. Önce D'yi yapalım. Polinomun derecesi şurada x'in üzerinde gördüğünüz en büyük sayı neyse odur yani. Polinomun derecesi demek. Derece x'in üzerinde olur. Yani şuraya x'in üzerindeki sayıları biz derece diyoruz. Ee, ama işte x'in üzerindeki en büyük sayıya derece, derece diyeceğiz. X'in üzerinde en büyük ne görüyorsunuz? Bakın dört görüyorsunuz. Polinom derecesi dört. Tamam. X'in üzerinde beş görseydim en fazla beş diyecektim. Polinomun baş katsayısı e, polinomun derecesinin olduğu terimin katsayısıdır. Şimdi polinomun derecesi polinomun derecesi nedir? Hangi terimdeydi polinomun derecesi? Kaçıncı terimde bulunuyor? Bakın dördüncü dereceden de polinomun derecesi. Yani şu terimde bulunuyor. İşte bu terimde bulunan katsayı baş katsayı oluyor. Polinomun baş katsayısı üç oluyor. Tamam. Sakın şöyle bir algıya kapılmayın. Yani polinomun baş katsayısı deyince sanki böyle en büyük katsayıyı alıyormuşuz gibi. Öyle bir şey algılamayın. Yani burada gerçi en büyük katsayı üç ama yani en büyük katsayı olduğu için değil, polinomun derecesini içeren terimin katsayısı. Yani üç. Tamam, olay bu. Sabit terim zaten muhabbetini yapıyorum deminden beri farkındaysanız. Sabit terim de burada içerisinde hiç x olmayan terimdir. Burada x var. Burada da x var. Burada da x var. Burada x yok. Dolayısıyla bu bizim için sabit terim oluyor. Sabit terim yalnız söylerken yedi demeyeceğiz. Eksi yedi diyeceğiz. Biliyorsunuz bütün terimler işaretiyle beraber söylenir. Evet. Polinomun terim sayısı kaçtır? E zaten bir, iki, üç ve dört tane de terim vardır. Görüyoruz. Evet arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Ne demiş? Hangisi yanlıştır diyor. Polinomun katsayılar toplamı eksi üçtür. Şimdi kaç terim var önce onu konuşalım. Buradaki terim sayısını önce bir konuşalım. Kaç tane terim varmış bakın. bir, iki, üç ve dört. Yani terim nasıl, nasıl meydana geliyor? Terim artı eksi oldu mu terim oluyor. Mesela bakın şurada kaç tane terim var? Bir tane. Ben bunu B ile çarparsam halen bir tane diyeceksiniz. C ile çarparsam halen bir tane diyeceksiniz. Ama artı dersem, artı D dersem iki tane diyeceksiniz. Yani terim şöyle oluyor. Hani arada çarpma varken halen bir terim ama artı veya eksi koyunca ikinci terim gelmiş oluyor.
Diyelim ki ben burada D'nin yanına ne yazdım işte? Şöyle D'nin yanına F yazayım. Halen iki terim var burada. bir, iki. Birincisi bu, ikincisi bu diyeceksiniz. Tamam. Tamam. Şimdi o zaman biz buradan ilerleyelim. Sorumuzu çözelim. Ne diyor sorumuz? Polinomun katsayılar toplamı eksi üç. Yani her terimdeki sayıları söyleyeceksiniz. Birinci terimdeki katsayı üçtür. İkinci terimdeki katsayı ikidir demiyorum. Eksi ikidir diyorum. Tamam. Eksi ikidir diyorum. Sonra üçüncü terimdeki katsayı, şurada sayı görüyor musunuz? Üçüncü terimde yok ama aslında burada bir var. Bir etkisiz eleman olduğu için yazılmıyor yani. Yazmamışlar. Hani çarpmada bir yazılmaz biliyorsunuz. Dördüncü terimde sayı olarak gördüğünüz sayı e, katsayı da eksi beştir. Sabit terim yani. Sabit terim de sonuçta bir katsayıdır yani. Sıkıntı yok. Ve bunları toplar mısınız diyor. Toplayalım. Çıkst, çıkst. Topladık. Ne gelir buradan? bir, bir, iki, eksi üç gelir diyoruz arkadaşlar. Katsayılar toplamı eksi üçtür. O zaman bu doğrudur. Katsayılar toplamı eksi üç geliyor. Polinomun derecesi dörttür diyor. Şimdi polinomun derecesi neydi? X'in üzerinde görebileceğiniz en büyük sayı bizim için derece oluyordu. Dolayısıyla arkadaşlar x'in üzerinde en büyük dört görüyorum gerçekten. O zaman derece dört, bu doğrudur. Polinomun baş katsayısı üçtür diyor. Polinomun baş katsayısı şuydu. Polinomun derecesini ihtiva eden terimin olduğu sayı. Evet, polinom derecesi burada. O zaman buradaki sayı üç ise baş katsayı da üç oluyor. Polinomun sabit terimi eksi beştir. Zaten görüyoruz. Körümüz göz değil. Değil mi? Eksi beş. Polinomun sabit terimi eksi beş. Polinomdaki terim sayısı beştir diyor. Yalan söylüyor. Polinomdaki terim sayısı bakın bir, iki, üç, dört tanedir. O zaman bu yanlıştır. Sabit polinom, sabit polinom sabit fonksiyonlarda olduğu gibi yani siz x'e ne verirseniz verin hep bir sayı çıkacak. Mesela px eşittir beş. Bunun anlamı şu. Yani sen üç de koysan x'e beş çıkacak. yedi de koysan beş çıkacak. İşte pırasa da desen yedi de çıkacak yani. Sonra pilav da desen yedi çıkacak. Pardon, niye yedi diyoruz? beş çıkacak değil mi? Çünkü sabit olduğu için hep beş çıkması lazım. Tamam. beş çıkacak. Hep beş çıkacak. Yani x'in içerisine ne girdiği önemli değil. Sonuç hep beş çıkacak. Niye? Sabit fikirli insanlar gibi. Yani fikir hiç değişmiyor. Sen ne dersen de sonuç beş geliyor. Sabit polinom budur. Tamam. Yani mantığı bu. E peki hocam e, ne yapacağız? Yani bunlarda, bunlarla ilgili nasıl soru gelir? E, şey dikkat ettiyseniz sabit polinomlarda şey olmaz. Mesela hani px eşittir üç. Mesela px eşittir bir. İşte px eşittir dokuz. Px eşittir iki bin.
Veya eksi iki bin neyse. Yani bir sayı geliyor. Farkındaysanız hep bir sayı geliyor sabit polinomlarda. Ha, o zaman sabit polinomlarda şöyle bir şey olmaz arkadaşlar. Yani mesela px eşittir üç x falan artı yedi olmaz. Sabit polinomlarda x'li terim olmayacak arkadaş. Bu kadar. Tamam, buna dikkat edeceğiz. Sorularımızı çözerken buna dikkat edeceğiz. Veya şey dersiniz, sabit polinomlarda hocam px sabit polinom derse px eşittir c diyelim diyeceksiniz. C'de bir tane sabit sayı işte. Sabit sayı. Yani temsilen bir sayı işte beş mi olur yedi mi olur bilmiyorum artık. E, ama x'li terim olmayacağını garanti ediyoruz. Bakalım sorusu nasıl gelmiş. Sabit polinom olduğuna göre px polinomunu bulunuz demiş. Şimdi sabit polinom olduğuna göre diyeceksiniz ki px eşittir c'dir. Px eşittir c'dir. O zaman px yerine px'i silip artık buraya c yazabilirim. Yani burası c'dir. Tamam mı? Tamam. Ee, dolayısıyla e, burada e, x'li terim olmaması lazım. Yani burada asla x'li terime müsaade etmiyoruz sabit polinomda. E, sabit polinomda x'li terim olmaz. Sadece bir sayı olacak. E peki ama burada şey var diyeceksiniz hocam. A eksi bir çarpı x küp var. İyi de olmaması lazım işte. Sıkıntı orada. Yani e, peki nasıl yok ederiz bunu? E, yani x'li ifadeden nasıl kurtuluruz? A'ya bir vererek. Neden A'ya bir verdim? A eksi bir eşittir sıfır diyeceğim. A eşittir bir. Neden A eksi bire sıfır dedim? Şundan dolayı arkadaşlar. Bakın şöyle. Biliyorsunuz sıfır yutan eleman olduğundan dolayı e, A eksi bir sıfır eşitlersem sıfır kere x küp eşittir sıfır. Bakın x küpten kurtulmuş oldum. Yine herkese burada x'li terim de olmayacak. Yani burada x'ten kurtulmanın yolu da burayı sıfır eşitlemektir. Yani bu birdir pardon. Heh, b artı dördün de sıfır olması lazım. Yani b eksi, eksi dört olur. Evet. A bir b eksi dört olur. Ee, peki artık x'li terimlerden kurtulduk. O zaman bizim polinomumuz ne oldu? Ee, polinomumuz ne oldu? Px eşit polinomu. Ee, iki a artı b artı bir kaldı. Ee, şöyle yazalım. iki a artı b artı bir kaldı. Çünkü x'li terimlerden kurtulduk ya. A zaten biliyorsunuz birdi. Getirip yerine koyalım. A'nın yerine bir yazalım. iki çarpı bir artı b de eksi dörttü. Buradan iki kere bir iki ve eksi dört artı birden o zaman px polinomumuz ne çıkmış oldu? Px polinomu üç eksi bir çıkmış oldu. Bakın px polinomu eksi bir ne soruyordu bize? Px polinomu bulunuz diyordu. İşte bulduk. Px polinomu eksi birmiş. Tamam. Gerçekten sabit bir sayı çıktı işte yani. Px eşittir eksi bir. İçinde hiç x yok.
Sabit polinom olduğuna göre M N kaçtır diyor. Yine aynı muhabbet yapacağız. Yani sabit polinomda P x eşittir C gibi bir şeydir yani. Ee, hani constant. İngilizceden işte C sabitten geliyor. Ee, x'li terim olmaması lazım arkadaşlar. Bakalım kaç terim var önce? Bir saniye. Şurada bir, iki, üç ve dört. O zaman şöyle yapalım. Diyelim ki x'li terim senin olmaman lazım. Yani x üzeri dört olmaması lazım soruda. X üzeri dört nasıl olur? Olmaz. Ee, şimdi ben burayı sıfır yaparsam sıfır çarpı x üzeri dört doğru. Yani x üzeri sıfır x üzeri dört yutar. X üzeri dört olmaz burada ama altı x üzeri dört çıkar başımıza. Böyle bir problem çıktı. Ee, buradaki x üzeri dörtten kurtulamadık maalesef. Ee, ona nasıl ayar çekelim peki? Nasıl kurtulalım? Onu da şöyle diyeceğiz. Ee, diyeceğiz ki burada hocam altı tane x üzeri dört var ya. X üzeri dörtten kurtulmak için burada da eksi altı tane x üzeri dört olsun. Çünkü eksi altı tane x üzeri dört ve altı tane x üzeri dört bunlar birbirini götürünce sıfır tane x üzeri dört kalır. Yani sıfır da x üzeri dört ile çarpınca sıfır olur. Yani bakın işte yuttu yani. sıfır x üzeri dördü yuttu. Dolayısıyla e, m eksi birin ne olması gerekiyor? Eksi altı olması gerekiyor. Salla karşıya. M eşittir eksi altı artı birden m'in eksi beş olacağını buradan görebiliyoruz. Çok güzel. M'i bulduk ve x üzeri dörtlerden de kurtulduk. Biraz sadeleştirelim polinomumuzu. Yani en sade haline doğru gidiyoruz şimdi. Evet, x üzeri dörtten kurtulduk. Ne mutlu bize. Şimdi sırada kim var? X kareden kurtulacağız. E, x kareden kurtulmanın yolu nedir? E, bunun katsayısını sıfır yapmaktır. Yani sıfır x kareyi yutsun diye. O zaman iki n eksi üç eşittir sıfır. iki n eşittir üç. N eşittir üç bölü iki olur diyoruz. Ve n'i de buluyoruz. M'i de biliyoruz. Çarpımlarını sormuş bize. Yani eksi beş çarpı üç bölü ikiden eksi on beş bölü iki diyoruz. Olayımız budur. Evet, buraya bakalım. Sabit bir polinom. Aman Allah'ım. Sabit polinomda x'li terimin ne işi var ya? Ne işi var x'li terimin? X'li terim olmaması gerekiyor. Peki ben x'li terimden nasıl kurtulurum? X'li terimden kurtulmanın yolu n'e kaç vererek kurtulabiliriz? N'e dört versek nasıl olur?
Bence gayet güzel olur. Neden dört verdim? Ee, şimdi bakın n'e dört verirsek arkadaşlar, yani onu şuradan söyledim. Şu şekilde yaptım. Yani x'in üzerini sıfır yaparsam biliyorsunuz x üzeri sıfır birdir. Ne yapmış oldum? Dolayısıyla yani x'ten kurtulmuş oldum. Hani buna dayanarak n eksi dördü sıfır eşitledim. Dolayısıyla n eşittir dörttür. Tamam. Böyle olabilir. Bu birinci durum. Yani ben x'ten kurtulma yollarından bir tanesi bu x'in üzerini sıfır yapabilirim. Gayet makul, mantıklı. X'in üzerini sıfır yaparsak n dört oluyor. Hatta bir yazalım. Hatta bir yazalım. N'e dört koyarsak şurada dört yazalım. üç kere dört on iki eksi altı. altı. N'e dört yazmıştık şurada. X üzeri sıfır artı n'e dört yazdık. Artı dört. X üzeri sıfır birdir. Değil mi? altı kere bir altı artı dört artı dörtten bakın. Gayet makul. Hiç ortada x diye bir şey kalmadı. dört dört sekiz altı on dört oldu. Yani px eşittir on dört. Gayet makul, mantıklı, problem yok. İşte sabit. Sabit polinom. Px eşittir on dört sabit polinom. Evet, birinci yolu buydu. Yani ben e, x'in üzerine sıfır yaparsam hocam e, x'ten kurtulurum. Çünkü x üzeri sıfır birdir üslü sayılardan. Olay bu. Birinci yol bu. Tamam. İkinci yolumuz nedir? İkinci yolumuzda şöyle yapabiliriz. Yine yutan eleman mantığından. Deriz ki e, hocam x'li terimin katsayısını sıfır yapalım. Yani üç n eksi altıyı sıfır yaparsak yine x'li terimden kurtulmuş oluruz. Değil mi? üç n eşittir altı, n eşittir iki olur. Gerçekten yerine yazalım. N yerine iki yazdığım, yazdığımızda ne oluyor? Px eşittir. Bakın n'e iki yazarsak burası sıfır çarpı x üzeri iki eksi dört artı n'e iki yazarsak artı dört. E, zaten e, sıfırla bir şeyi çarptığınız zaman sıfır yutan eleman burayı yuttu. Px eşittir sıfır artı iki artı dört olur. Buradan da altı gelir. Bakın Px eşittir yine altı geldi işte. Sabit. Gayet güzel. Sabit bir polinom elde etmiş olduk. Dolayısıyla n iki de olur, n dört de olur. N'in alabileceği değerler kümesini bulunuz diyordu. Biz de iki ve dört bulduk arkadaşlar. Ee, umarım anlamışsınızdır sabit polinom mantığını. Sabit polinom bu şekilde diyoruz ve sıfır polinomuna geçtik. Onu da bir sonraki dersimizde yapmaya çalışalım. Ee, arkadaşlar umarım faydalı olmuşuzdur. Sonraki videolarda yine birlikte olacağız. Hoşça kalın.